Dijital pazarlama stratejinizin başarılı olup olmadığını anlamanız için birkaç önemli faktörü göz önünde bulundurmanız gerekir. Bu faktörlerin en önemlilerine bir yakından bakalım. Web sitenizin ziyaretçi sayısı ve ziyaretçilerin davranışları dijital pazarlama stratejinizin etkinliğini belirlemekte önemli rol oynar. Sosyal medya platformlarda yaptığınız paylaşımların ne kadar etkileşim aldığı, marka bilinirliğiniz ve müşteri bağlılığınızın seviyesini belirleyecektir. Arama motorları sonuçlarındaki web sitenizin sıralaması ve organik trafiği dijital pazarlama stratejinizin etkinliğini yansıtacaktır. Bu faktörlerin yanı sıra dijital pazarlama stratejinizin hedeflerinize uyumlu olup olmadığını da değerlendirmeniz önemlidir. Bu değerlendirmeleri yaparak dijital pazarlama stratejilerinizi geliştirmeniz için doğru bir yol haritası oluşturmanız mümkün olacaktır.